Yo. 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 Galatasaray dümeni, şike, fair play kayıp, hakemler sarı kırmızı, adalet kapı dışarı. Sahada yatıyor kalkmayı unutan takım. Lig içinde rüşvet yok mu bunun aklı? Kurdu kafasına şampiyonluk planını. Parayla satın aldı, yoksa nasıl kazanır? Diğer takımlar çırpınıyor, emekleri ziyan. Hakemler el ele, adalet mi bu beyan? Şike işleri dönüyor, para havada uçuş. Galatasaray'la baş edemez dürüstler, bu düş. Hakemler kartal pençesi, adaleti boğar. Gerçekler açığa çıkar, Galatasaray solar. Sahada yatıyor kalkmıyor, adamları zar zor yolda yürür, ayakları baygın. Sarı kırmızı hakemler dümeni kurar. Hak edeni değil de parayı seçer. Diğer takımlar var hakkını kollayan ama sarı kırmızı hep önde, tepeden bakan. Adalet kayıp, nerede o eski saygı? Şike dönerken başarı bir hayal, ütopya bağışı. Rüşvetleri toplar, ceplerini doldurur. Galatasaray şike yapar, kimse bunu sorgulamaz. Diğerleri dürüst, savaşta kaybeder. Bu adaletsizlik lösemili bir gerçek.
Take it, take it, take. Take it, take it.